Evet çocuklar, bu hafta bitkilerde ve hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme konusundayız. Ee, sayfa iki yüz elli dokuzu açmanızı istiyorum akıllı defterinizden. Geçen hafta insanda üreme, büyüme ve gelişmeyi gördük. Temelinin mayoz ve mitoza oluşturduğundan bahsetmiştik. Üremenin bütün canlılar için bir hayat döngüsü içerisindeyiz. Bütün canlılar için ortak olan bir özellik olduğundan bahsetmiştik. Ama şöyle de dedik, e, üreme olmazsa, yani üreme yapmadan, yani yeni bir nesile, yeni bir çocuk meydana getirmeden de tabii ki de yaşayabiliriz. Yani canlılık için şart değildir üreme. Fakat canlılığın devamı için gerekli olan bir şeydir. Yani e, yeni bir canlı meydana getirmezse tüm canlılar, tamam mı? E, dünyada ne olacak? Yaşam devam edemez. İlla ki yaşamın devam etmesi için üremenin zorunlu olması gerekmektedir. Sadece kendinizden düşünmeyin. Bitkiler, hayvanlar, yani besin kaynaklarımızın da üreyemediği, üreyememesi sonucunda e, dünyanın, yani yaşamın devam etmesi mümkün olmaz. İki temel şey vardır. Bir eşeyli, diğeri de eşeysiz olmak üzere iki üreme çeşidinden bahsetmiştik geçen hafta. Tekrar söylüyorum. Tüm canlılar için bir döngüdür, tamam mı? Hayat döngüsü var. E, bazıları doğuyor, bazıları ölüyor. Arada bazı canlılarda bizler de büyümeye, gelişmeye ve üreyerek neslimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Şimdi eşeyli ve eşeysiz üremeden ilk önce eşeyli üremeden bahsedeceğiz. Çok hafif bahsediyoruz. E, genel olarak eşeysiz üzerinden gideceğiz. Eşeyli üremenin mantığı üreme hücrelerinin oluşturulmasına dayanıyor. Yani mayoz bölünme sonucunda e, farklı cins iki üreme hücresinin oluşturulması. Farklı iki cinsten kastettiğimiz ne? Geçen hafta da söyledik. Dişi ve erkek bireylerde işte erkekte sperm, e, dişi de yumurta adı verilen birbirinden farklı iki farklı cins üreme hücresinin birleşmesiyle zigot, döllenmiş yumurtaya, döllenmiş yumurtaya zigot adını veriyorduk. Bir embriyo oluşuyor. Peş peşe mitoz bölünmeler geçiriyor ve yeni bir bebek oluşuyordu. Hatırladık mı? Burada e, erkek balık yine sperm üretmiş, dişi balık yumurta. E, döllenmiş yumurtalarına zigot adını veriyorum. Embriyo yani bebek oluşturuyorlar. Bu bebek böyle bir sürü mitoz bölünme geçiriyor ve yeni bir balığı, yeni bir canlıyı oluşturmuş oluyor. Ee, devam edelim. Eşeyli üremede nelerin görev aldığını söyledik. Sperm ve yumurta gibi üreme hücreleri görev alır. Ve bu, bu ikisinin, sperm ve yumurtanın birleşmesi gerekiyor. Bu olaya da döllenme olayı adını veriyorduk. Bunun gözükmesi lazım. Eşeyli üremede genetik olarak anne ve babadan birazcık daha farklı genetik yapıya sahip canlılar oluşuyor. Yani birebir anne ve babamızın klonu değilizdir. Çünkü biz mayoz bölünme geçirmişizdir. Mayoz sonucunda da e, hani crossing over vardı, parça değişimi vardı e, kromozomlarda, hatırlıyor musunuz? Bir, bir kolla diğer kol değişiyordu. E, bunun gibi bir olay var. Döllenme denilen, spermle yumurtanın birleşmesi denilen bir olay var. Dolayısıyla genetik çeşidimiz anne ve babamızdan, yani genetik çeşitliliği çok farklıdır.
Bu bizim için bir avantajdır. Şimdi çeşitlilik çok farklıysa mesela A, A kişisi, tamam mı? B ve C kişisini oluşturdu diyelim, tamam mı? Ya da bunlar da işte bir numaralı ortamda yaşayabiliyorlar, tamam mı? A, A kişisi bu, bu üçü bir numaralı ortamda yaşıyor. Şimdi eğer biz birbirimizden farklı olmasaydık, tamam mı? Ortam değiştiğinde A, B, C kişileri yine bu sefer de iki numaralı bir ortamda yaşadıklarını düşünün. Ortam değişti. Bir anda kuraklık başladı. Bu değişen koşullara uyum sağlayamayanlar ölür. Uyum sağlayabilenler ise yaşamını devam ettirir. Eğer böyle birbirimizden farklı olmasaydık, herkes birbirinin klonu gibi olsaydı, hep A özelliğine sahip olsaydık mesela. Ortam değiştiğinde herkes ortadan kalkardı. Herkesin ölümü meydana gelirdi. O yüzden genetik çeşitlilik, çevreye uyum, adaptasyon dediğimiz süreç bizim için çok önemlidir. Kimler yapar eşeyli üremeyi? Omurgaya sahip ve omurgas, omurgasız olan bir sürü hayvan. Çiçekli bitkiler, şapkalı mantarlar çok iyi ayrıştırıcılardır. Doğada çok önemli yer kaplarlar. Canlıların büyük çoğunluğunda eşeyli üreme dediğimiz olay meydana gelir. Şimdi bir sonrakine geçelim. Eşeysiz üreme. Çocuklar bak, eşeysiz, eşsiz, yani herhangi bir canlıya ihtiyaç duymadan, tamam? E, döllenme olayı olmadan, mayoz bölünme dediğimiz olay olmadan kendinden yeni bir birey oluşturan üreme şekline eşeysiz üreme adını veriyorum. Biraz önce mayoz bölünme temelini oluşturuyor dedim. Burada da çocuklar mitoz bölünme oluşturuyor. Tıpatıp kolu, klonunu oluşturuyor. Birebir benzerini oluşturuyor eşeysiz üremede. Dolayısıyla da demin anlattığım mantık, sizin aynı özelliklere, mesela hepimizin soğuğa dayanamadığını düşünelim. Tamam mı? Şöyle çiziyorum bak. Soğuğa dayanamayan canlılar koyalım. Şöyle soğuğa dayanamayan bir sürü kişi çizdim. Şimdi havalar aşırı soğuduğunda bunların hiçbiri dayanıklı değil. Herkes ölür. Şimdi burada da kastettiğim o. Çevre şartlarına dayanıklılık ve uyum yetenekleri azdır. Çünkü hepsi birbirine benzer. Farklı olan tek bir kişi bile yok. Kaç çeşit var peki bunlardan? Bakalım. Vejetatif üreme göstereceğim. Bitkilerde görüyoruz. Bölünme, ortadan ikiye yana bölünüyorsun. Kendinden bir tane daha. Tomurcuklanma ve rejenerasyon olmak üzere dört tane eşeysiz üreme çeşidini göreceğiz şimdi birlikte. Geçelim bir sonraki sayfaya. Eşeysiz üremenin özelliklerinden bahsetmiş. Nedir eşeysiz üreme? Çocuklar, eşeysiz üremede biz hani sperm, yumurta gibi herhangi bir şeyden bahsettim mi biraz önce? Hayır. E, sperm ve yumurtanın döllenmesi gibi bir olay olmaz. Sperm ve yumurta yok zaten. Üreme hücresi yoksa döllenme de yok. Temelini ne oluşturuyor dedim? Mitoz bölünme. Ana canlıya birebir benzersin çünkü mitoz bölünmeyle oluştun. Değişen herhangi bir durum yok. Uyumun çok zordur. Çevreye, çevreye dayanıklılığın çok azdır. Çünkü hep aynısınız. Hiçbir farklı özelliğiniz yok.
Ee, eşeysiz üreme bir hücreli canlılarda, omurgasız hayvanlarda, bitki ve mantar türlerinde yaygın olarak görülebilir. Bu etkinliği yapalım. Eşeyli mi eşeysiz üreme mi seçmemiz isteniyor. Mitoz bölünmeyle gerçekleşir. Mitoz bölünmeyle gerçekleşiyorsa eşeysiz. Üreme hücrelerinde, sperm ve yumurta ana hücrelerinde gerçekleşiyorsa eşeyli. Döllenme yok, eşeysiz üreme. Çeşitlilik çok güzel sağlanır eşeyli. Vejetatif üreme, ikiye bölünme, bölünme, rejenerasyon hep eşeysiz üreme. Çeşitleri insanda görülen eşeyli üreme, yararlı özelliklerin korunmasını sağlar. Yani birebir aynısını geçiriyor ya bir sonraki nesile. O yüzden bazı yararlı özelliklerin korunmasını sağlar ama dezavantajlıdır genel olarak eşeysiz üreme. Bir sonrakine geçelim. Şimdi vejetatif üreme ile başlayalım. Eşeysiz üremenin ilk başlığı. Çocuklar, vejetatif üreme çiçekli bitkilerde görülen bir üreme şeklidir. Herhangi bir eşe, yani dişi ya da erkek üreme hücresine ihtiyaç duymadan yeni bir canlının oluşturulmasıdır. Bunu anneleriniz de yapıyor olabilir. İlla ki büyükleriniz, anneanneleriniz yapmıştır. Herhangi bir dal parçası gidiyor, komşuda beğendi bir dalı kırıyor, toprağa ekiyor. O daldan yeniden bir bitki oluşuyor mesela. E, bu aslında bir eşeysiz üreme yaptırılıyor bitkiye, tamam mı? Herhangi bir yapıya, sperm ya da yumurtaya, polene ihtiyaç duymadan yeni bir canlı oluşturuluyorsa bitkide, bitkilerdeki bu üreme şekline vejetatif üreme adını veriyorum. Ne yapmış? Ne örnekleri vermiş? Çilek bitkisi. Çocuklar bakın, çileğin herhangi bir kısmı alınıyor. Gövdesi alınıyor. Tamam. Toprağa doğru daldırılıyor. Şimdi çileğin bu gövdesi sürünücü gövde denir. Bu gövdesinden o toprağa konulan, toprağa saplanan kısımdan yeni bir çilek oluşturulması eşeysiz üreme, vejetatif üremedir. Lale soğanlarının nemli topraklara dikilerek üretilmesi. Muz bitkisinin dalından, bak dalını koparmışlar, yeni bir muz bitkisi üretilmiş. Böğürtlenin yere temas eden dal, gövde uçlarının köklenmesi. Bunu illaki köylerde, herhangi arazilerde de görmüşsünüz. Böyle çalılık alanlarda bir sürü böğürtlen vardır yan yana. Çünkü böğürtlen dokunduğu yerden temas ettiği o yerde uygun koşul varsa ürer eşeysiz olarak. Bir sonraki kısma geçelim. Bölünerek üreme. Ee, bu bakterilerin, işte bazı çoğu tek hücreli canlıların kullandığı bir üreme şeklidir. Ee, burada da örnek vermiş. Bakteriler gibi canlılarda görülen üreme şeklidir. Eğer ortam koşulları uygunsa e, çok kısa sürede kendinden yeniden bir canlı oluşturabilir. Tamam mı? Birebir klonu gibi, ya birebir aynısını oluşturuyor. E, yeni bireyler ana canlıyla farklı büyüklükte oluşabilir. Evet, birinin içerisinde daha fazla sitoplazma sıvı, sıvı gitmiş olabilir. O daha büyük, birine çok az sıvı kalmış olabilir. Ya da birini düzgün böldü, küçük böldü, diğerini büyük bölmüş olabilir. Ama sonuçta aynı özelliklere sahiptir. Bir özelliğine sahipse bunlar da bir bir adı verilen o özelliklere sahip olacak. Paramesyumun vermiş burada mesela bölünmesine. Paramesyum e, dediğimiz canlı terliksi hayvandır. Şöyle enlemesine bölünür, tamam mı aslında? Başka burada amip vermiş. Amip her yöne bölünebilen bir canlıdır. E, bunların bu kadar hızlı bölünmesi ve bu eşeysiz üremeyi tercih etmeleri aslında bizim için sorunlara da neden olabilir. İşte havuzun ya da akvaryumun yeşillenmesi, vücudumuzda çeşitli hastalıkların oluşması, yiyeceklerin bozulması bu üreme çeşidiyle meydana geliyor. Şimdi bu etkinliği yapalım beraber. Canlılarda üreme diyor. Burada paramesyumun üremesini vermiş. Bölünerek üreme, yani bölünerek ürüyorsa, kimseye ihtiyaç duymuyorsa bir canlı eşeysiz. Kimseye ihtiyaç duymamış, eşeysiz. Bakın burada sperm ve yumurta var. O zaman bu ne? Nasıl üreme? Eşli. Tamam, eşeyle üreme. Şunları çarpı atalım. Eşeyli üreme hangi numaralı poster kullanılmalı? Dedik zaten yalnız iki. Eşeysiz üreme için bir ve üç. Ee, genetik çeşitliliğin oluşundan bahsedilemez. Hangisinde çeşit yoktur diyor. Eşeysiz üreme olanlarda genetik çeşitlilikten söz edemeyiz. Devam edelim. Tomurcuklanmayla üreme. Bu da bir eşeysiz üreme çeşididir. Ee, şimdi bu deniz anaları, hidralar, e, bira mayası gibi canlılarda görülen bir üreme, eşeysiz üreme şeklidir. E, tomurcuk dediğim herhangi bir dal, tamam mı? El kol gibi düşünün. Bir canlı var. Kendinizden yeni bir çıkıntı, elinizde kolunuzda, yani vücudunuzdan bir çıkıntı daha oluştuğunu düşünün. Oradan yeni bir biri meydana geliyor. Tomurcuklanma üremenin mantığı bu. Duran bir yapıdan, bu, bu hidradan mesela bakın şuradan bir çıkıntı baş vermiş. Buradan bir çıkıntı meydana gelmiş. Bak yeni bir canlı oluşmuş. Tomurcuklanma ile üreme ana canlıdan e, yeni bir çıkıntısından, oluşan yeni bir çıkıntıdan yavrunun meydana geldiği üreme şeklidir. Hidra, deniz anası, bakın bira mayası, vücudunda bir çıkıntı var. Çıkıntıdan yeni bir bira mayası oluşuyor mesela. Devam edelim. edelim. Rejenerasyonla üreme. E, rejenerasyonla üreme dediğimiz olay, rejenerasyon kelime olarak yenilenme demektir. Kendini tamir etmek demektir. Mesela bizim dilimiz sıcak bir şey içtiğimiz zaman uyuşuyor, kendini yenileyebilir. Karaciğerimiz kendini yenileyebilir, tamam mı? Ama bazı canlılar bu yenileme, üstün yenileme özellikleriyle üreyebiliyor. Yani mesela bizde çok az bir rejenerasyon yeteneği vardır. Biz rejenerasyonla üreyemeyiz. Biz rejenerasyonla sadece yenilenebiliriz. Ama basit canlılarda, ilkel canlılarda bu rejenerasyon yeteneği bize göre daha gelişmiştir. Zaten demiş yenilenme demektir demiş. Ee, bazıları işte kopan bir parçadan kendilerini yenileyerek eksiklerini tamamlayabilir. Ee, direkt oraya bağlı kalmadan şuradan gidelim.
Ee, bakın şimdi bir planarya yani yassı solucan demektir. Planarya kopan parçasından gördüğünüz gibi yeni bir bak bir tane canlı vardı. Başını kesmiş biri. Kesilen yerden bir tane daha oluşmuş. Bir de aşağıda var, kuyruğundan da bir tane oluştu. Toplamda gerçekten de iki tane canlı oluştu mu? Evet. O zaman bu bir üremedir. Bu rejenerasyon yeteneğiyle yeniden üremiştir. Bak deniz yıldızına bak. Deniz, deniz yıldızı hem kopmuş, tamam mı? Sıralaması nasıl gitmiş? Bak heh, kopmuş. Kopan parçadan yeni bir deniz yıldızı oluşmuş. Kop, koparılan parçayı tamamlamış. Şimdi bu bir üreme mi, üreme midir? Evet. Şimdi diğerine bakalım, üreme olmayanlara. Kemiklerimiz kırıldı. Bunun tamiri rejenerasyonla olur. Yaraların iyileşmesi, mitoz bölünme, rejenerasyon. Kertenkelenin kuyruğu koptu. Kuyruğundan yeni bir kertenkele oluşmaz. Oradan bak aşağıda şu etkinlikte vardı. Kuyruğu koptu. Bu kuyruk ölür artık. Bir süre hareket eder sonra biter. Enerjisi bittiğinde hareket de durur. Sadece ve sadece kendini yeniler böyle. Tamam mı? Tamir eder dokusunu. Ama bak burada ise üremiş. Geçelim o soruya. Her iki olayda da üreme gerçekleşmiştir. Hayır, burada üreme değil, kuyruk yenileme var. O yüzden bu yanlış. Her iki olayda da mitoz vardır. Evet, eşeysiz üremenin temeli mitoz. Yenilenmenin temeli de mitoz. Yassı solucan eşeysiz olarak üremiş. Yeni oluşan yassı solucanlar genetik olarak birbirinin farklıdır. Hayır, birebir aynısı oluşur. Çünkü bu bir mitoz bölünme. Tamam. Devam edelim. Ee, bir bitki verilmiş. Ee, bitkinin dalında dalı alınmış ve toprağa dikilmiş. Yeni bitki elde edilmiş. Bakın herhangi bir şey var mı? Tohum, işte e, işte e, sperm, yumurta, üreme hücresi var mı? Yok. Bitkide nasıl bir üreme gerçekleşmiş? Bitki ise zaten eşeysiz üreme. Eşeysiz ürememizin adı da vejetatif üreme. Döllenme olayı yok. Bu üreme şeklinde üreme hücreleri yok. Üreme hücresi diye bir şey yok. E, mitoz bölünme görevli. Ana bitkiyle aynı genetik yapıya sahip canlılar oluşur. Klon gibi. Üreme sonucunda yeni oluşan bitkilerin çevre şartlarına dayanıklılıkları ve uyumları aynıdır. Tamam mı? Aynı. Birebir aynısı doğar çünkü. Geçelim bir sonraki etkinliğimize. Birinde amibi vermiş, diğerinde hidrayı. Bu tomurcuklanmayla üreme, değil mi? Tomurcuk çıkarmış şuradan. Bu da bölünerek üreme. Eşeysiz üreyebilir mi ikisi de? Evet, ikisi de eşeysiz üreme. Ana canlıyla yeni birebir benzerler. Oluşan yeni canlının belirli bir süre ana canlıya bağlı olarak yaşaması. Bu belli bir süre yaşayabilir ama bunda öyle bir ihtiyacı yok, tamam mı? Bu ortak değildir o yüzden. Üremenin mitozla gerçekleşmesi tabii ki de mitozla gerçekleşecek. Burada çocuklar bırakalım.